Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Eylül Perşembe günü gece pazarı şu an gelecek ve on hesaptan gece pazarı açıyoruz. Siz de gece pazarında sizin hesabınıza nelerin geldiğini yorumlar kısmında yazarak belirtin. Hangi skinleri alacağınızı belirtin. Şu an sevinimli bir ponçik hesabındayız. En son kendi hesabımı açacağım ve kırk bir gündür bugünle beraber kırk bir gündür beklediğimiz Ghost skin'i inşallah gece pazarındadır diyerek başlayalım. Hemen hızlı hızlı açalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Özel harekat Ghost bana gelirse alırım. Hemen açılırken gösterişli Vandal çok iyi değil. Kış harikası Ghost gelse almam. Şenlik Judge biraz kötü gitti. Burada da bıçak var. Demir diken Baki. Evet, bu gece pazarı da biraz kötü geçecek gibi gözüküyor. Oni pençe güzel indirim ancak alınmaz. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet, Monarch Chart'tan devam ediyoruz. Tıklayalım. Bu sefer iki tane bıçak gelmiş. Valorant Go ikinci cilt Ares. İndirimi iyi, silahı kötü. İyon enerji kılıcı. İndirimi de kötü, kendisi de kötü. Şenlik Odin indirimi iyi, kendisi kötü. yüzde kırk bir indirimle geldi. Kaplan dişi indirimi iyi ama kendisi iyi değil. Gösterişli Spectre indirimi iyi, kendisi iyi değil. Tam tersi olmuş hepsinde. Bakalım burada uzaylı avcısı Frenzy yine indirimi iyi amca ama alınabilecek bir şey değil. Hemen diğer hesaba geçelim. Hemen Akın Hanifi'den devam ediyoruz. Sakura Vandal. Yani gece pazarı gerçekten çok kötü ilerliyor. Galeri Guardian indirimi iyi, silah kötü. Bunu bayağı diyeceğim herhalde. Convex Judge yine indirim iyi ama işte. Yoru'nun Janti kelebeği tarağı indirimi çok az. Güzel bir şey ama indirimi az. Sherpunk Ghost indirimi bayağı iyi. Bana gelirse bir ihtimal. Hemen tıklayalım. Aristokrat Bulldog, bu da kötü. Hemen diğer hesaba geçiyoruz. Belalı Civciv'den devam ediyoruz. Aristokrat Vandal. Convex Spectre gerçekten hiçbir şey çıkmadı ve bu beni sinir etmeye başladı. Altşehir Klasik. Köken Baki. Alınabilecek hiçbir şey vermedi şu an sabahtan belli. Kar Diyarı Klasik. Ve Aristokrat Ares. Cidden aşırı kötü gidiyor. İnşallah kendi hesabımda da böyle olmaz. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet, De Demir yirmi üç sıfır üç hesabından devam ediyoruz. Minima Spectre.
Neptün Spectre. Evet, kötüleri veriyor. Sherpunk Ghost. Sherpunk, Sheerpunk ya da. Yerçekimsel uranyum nöro ateşleyici Baki. Sherpunk Şerif. Gerçekten <laughs> aşırı kötü veriyor. Bu kadar kötü vermesi gerçekten beni bayağı sinir etti. Karikatürize Shorty. Diğer hesabımıza geçelim. Evet, Toxic Doğum Spirit'in hesabındayız. Hemen şöyle şunları hızlıca açalım. Akıncı Bulldog, Convex Operatör, Prisma Phantom, Demir Diken Frenzy ve bıçak gelmiş burada da. Sarmal Operatör, kış, harikası, kış harikası baston şeker. Sinirlendim, okuyamıyorum artık, böyle bir tane alınabilecek bir şey vermez mi ya? Evet, A K N Ali hesabındayız. Hemen şunu açalım. İki tane bıçak gelmiş. Şenlik Judge bu ikinci gelişi mi, üçüncü gelişi. Yerçekimsel uranyum nöro ateşleyici sopa, radyant krizi sopa. İkisi de sopa. Anlamadım yani bu Riot'un yapmak istediğini. Semavi Ares, Buzul Phantom, Şenlik Frenzy. Şaka gibi. Evet, kendi hesabımıza geçtik. Öncelikle bir mağazaya tıklayalım. Akıncı Judge, Guardian, Stinger, Phantom. Alınacak bir şey yok. Gerçekten çok kötü bir gece pazarı geçiriyoruz. İnşallah kendi hesabımda şunlardan biri Ghost olur. on hesap dedik. Bir tane hesabımız ban yemiş. Daha yeni girerken fark ettim. O yüzden dokuz hesap oldu. Refah indirimi kötü, inşallah güzel indirim verirsin diğerlerinde. Nebula Phantom anladım. yüzde kırk bir indirim. Karikatürize Ares, teşekkür ederim. Kardiyar Phantom. Evet. Uzaylı Avcısı Odin. Flash Odin. Bu kadar kötü bir gece pazarı asla olmaz yani. dokuz hesaptan bir tane alınabilecek bir şey vermez mi ya? Sizin de mağazanıza hangi skinlerin geldiğini yorumlar kısmına yazın. Bu kadar kötü gelmesi imkansız. Bence şu dok- açtığım dokuz hesabın dokuzundan da kötü hiçbir şekilde kimseye gelmez. <laughs> Bunu yorumlar kısmında siz de kendi hesabınızda nelerin çıktığını belirtin. Aşırı kötü. Yani gerek ki güzel skinler versinler. Herkes V P atıp alsın ama şuraya bak. İğrenç. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.